Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Raka'nın analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapıyoruz. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Raka'da güncel fiyatımız şu anda 103.465 seviyesinde ve henüz geri çekilme bitti dememiz için erken arkadaşlar. Burada bir ara destek oluştu. Ara desteğin seviyesinde hemen sizlere belirteyim arkadaşlar. Ara desteğimiz bizim 100.000 seviyesinde, yani 100.000 seviyesi bizim ara ve psikolojik desteğimiz anlamına geliyor arkadaşlar. Altına kırılım gelmesi durumunda geri çekilmenin boyutu 93.000 seviyesine olacaktır İlk etapta. Kırması durumunda arkadaşlar şöyle göstereyim size. 60.000 seviyesi potansiyel hedef gibi duruyor kırılımın ardından. Ancak günlük bazda alt Bollinger bandında tekrar kontrol edecek olursam 80.574 seviyesi 100.000'in kırılımıyla birlikte arkadaşlar 93, ardından da 80.000 seviyesi bizim geri çekilmedeki potansiyel hedefimizdir. Tabii ki Bitcoin tekrar olumluya döner. 39.283 kırar, üzerinde tutunur, ardından 41.500'ü dener, 40.875'i dener, sonra 44.487, 48.000 üzerinde kapanış, bir yükselen tepe. İşin rengi değişir. Bu sefer yükseliş odaklı konuşuruz arkadaşlar. Ancak hala piyasamız negatif. Yükselişlerde takip edeceğimiz noktalar nereler? 113.964, 114.000 seviyesi önemli. Kırmamız durumunda 140.000, kırılması durumunda 161.200'e bir yükseliş gelecektir arkadaşlar. Burası da günlük bazda orta Bollinger bandıyla destekleniyor. Yükselişin devam edebilmesi için bu seviyeyi kırıp üzerinde tutunum sağlamamız gerekiyor. Ana yükselişleri getirecek direnç noktaları 174.957 ve 179.986, bu iki seviye önemli arkadaşlar. Kırılım gelmesiyle birlikte ana yükselişlerimiz bizim başlayacaktır. Nereye kadar? İlk etapta 213.933, kırılımla birlikte 268.000 seviyesi. Burası da diğer yükselişi getirecek, ikinci etap yükselişi getirecek önemli seviye arkadaşlar. Kırılım gelmesiyle birlikte 378.000 ve 416.000 bizim potansiyel hedeflerimiz olacaktır Raka'da. Şu seviyeden Raka maliyetlenilir mi? Kesinlikle maliyetlenmek için çok uygun bir seviye. Ancak ne diyoruz biz, sermayenin tamamıyla değil bir miktarıyla alımlar yapın. Eğer illa sermayenizin tamamıyla alım yapacaksanız bizim destek noktamız nerede? 93.000 seviyesinde. Bu seviyeye geri çekilme gelsin. %3'lük %5'lik stop atarsınız arkadaşlar. Zararı göze alırsınız ve Bu şekilde yatırımınızı yaparsınız. Ancak kademeli alım yaparsanız şu seviyeden de alım yapabilirsiniz. Geri çekilmeleri takip edersiniz. Destek noktalarımız zaten sağ tarafta gördüğünüz gibi. Bu geri çekilmelerde üzerine eklemeler yapar. Hem maliyetinizi aşağıya çeker hem de adet sayınızı arttırırsınız arkadaşlar. Sonrasında arkanıza yaslanır ve Raka'nın yükselişini izlersiniz. Orta uzun vadede gerçekten çok güzel para kazandırma potansiyeline sahip olan meta coinlerden bir tanesi arkadaşlar. Bu fırsatı değerlendirmek sizlerin elinde. Onun dışında söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.